Kapüşonlu uzun kollu kanguru cepli, sweat, 189 lira. Korkmaz Nora Wok tava, 28 santim boyutunda, 215 lira. Best sabahlık, XL'ye kadar beden bulunmakta, 130 lira fiyatı. Xiaomi Redmi 10 cep telefonu, 4499 lira fiyatı. Best sabahlık, XL'ye kadar beden bulunmakta, 150 lira fiyatı. Emsan 24 parça kahvaltı takımı, 999 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 95 lira. 2 adet 1 litre kapasiteli porselen yağdanlık, 120 lira fiyatı. Paşabahçe 12 parça meşrubat bardağı takımı, 90 lira fiyatı. Yatak ve koltuk üstü laptop sehpası, 121 lira fiyatı. Karaca düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 759 fiyatı. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. 3 katlı pasta ve sunum standı, 94 lira fiyatı. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Çelik mantı tenceresi, 24 santim boyutunda, 400 lira fiyatı. 13 parça baharat seti, arkadaşlar toplam 135 lira fiyatı. Alman kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. Emsan Troy sosluk, 14 santim boyutunda, 120 lira. 11 gözlü çekmece içi düzenleyici organizer, 12 lira. Beşli şeffaf kare saklama kabı seti, toplam 95 lira. İkili pamuklu yastık kılıfı, 120 lira fiyatı. Bambu çamaşır sepeti, 60 litre kapasiteli, 140 lira. Fakir buharlı ütü, 2 yıl garantili, 449 lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 155 lira fiyatı. Lav altılı Magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 600 lira fiyatı. Bıçaklı doğrayıcı blender, 2 yıl garantili, 350 lira. Şafır çift katlı çelik termos, 2 litre kapasiteli, 260 lira. 11 parça granit desenli çeyiz tencere seti, toplam 1200 lira. Alüminyum döküm tava, 20 santim boyutunda, 115 lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, 2 yıl garantili, 750 lira. Çamaşır makinesi görünümlü çok amaçlı ikili deterjan kabı, 60 lira fiyatı. Desenli pizza tabağı, 30 santim boyutunda, 49 lira fiyatı.
Cam kapaklı tencere, 26 santim boyutunda, 190 lira. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. Mini çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, 99 lira fiyatı. Çelik termos, 2,5 litre kapasiteli, 435 lira. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 90 lira. Emaye demlik, 2,4 litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam 199 lira. Meyir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. Lava yayvan tencere, 28 santim boyutunda, 245 lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, 265 lira fiyatı. Arzum mikser, 3 yıl garantili arkadaşlar, 280 lira fiyatı. Lava döküm tencere, 24 santim boyutunda, 320 lira. Nakokar tanesi el örgü iplikleri, tanesi 25 lira. Çelik bıçaklı hamur kesme rulosu, 20 lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 155 lira fiyatı. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Cam su ısıtıcı kettle, 2 litre kapasiteli, 230 lira fiyatı. 28 parça kahvaltı takımı, toplam 650 lira. Papatya modelli üçlü zigon sehpa takımı, 345 lira fiyatı. Ahşap dekoratif çiçeklik saksı standı, 110 lira fiyatı. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, 280 lira. Tefal yuvarlak fırın kabı, 24 santim boyutlarında, 110 lira. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı, 499 lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. 28 parça kahvaltı takımı, toplam 1499 lira. Ahşap nostalji görünümlü radyo, 260 lira fiyatı. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199. Granit derin tencere, 32 santim boyutunda, 180 lira fiyatı. Çelik termos, 1,5 litre kapasiteli, 189 lira fiyatı. Çiğ köfte tepsisi, 55 santim boyutunda, 120 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Kapaklı kare şekerlik saklama kavanozu, 210 lira fiyatı. Dekoratif aynalı duvar saati, 50 cm çapında arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Dijital hassas mutfak terazisi, 25 lira fiyatı.
12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. Lira. Porselen fırın kabı, 26 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685 lira. Çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, 350 lira. Farklı renklerde 12'li bez havlu seti, toplam 60 lira fiyatı. Lüks kahve fincanı seti, seramik porselen, 189 lira. Yaprak desenli perde aksesuarı, 85 lira fiyatı. Lavalya 12 parça çay bardağı seti, 99 lira fiyatı. Su geçirmez çantalı pazar arabası, 165 lira fiyatı. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira. Lira. Kare bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, 70 lira. Granit tava ve ızgara seti, ikisi toplam 299 lira fiyat. Gül desenli ve standlı baharatlık, 235 lira. Seramik 6 adet bombeli kase takımı, toplam 56 lira. 2 katlı metal patates ve soğan kovası, 210 lira fiyatı. Duvara monte, WC kağıtlık duvar rafı, 199 lira. Karnıyarık tenceresi, 24 santim boyutunda, 220 lira. Philips buharlı ütü, 2 yıl garantili arkadaşlar, 949 lira fiyatı. Arzum mikser, 3 yıl garantili arkadaşlar, 280 lira fiyatı. 6 parça çelik kulplu emaye güveç seti, 250 lira fiyatı. Mermer desenli ikili banyo halısı, 175 lira fiyatı. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, 170 lira fiyatı. Döküm pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 259 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 28 santim boyutunda, 160 lira fiyatı. Pompalı çelik termos, 3,5 litre kapasiteli, 449 lira. 6 adet boncuklu sunum kahve seti, toplam 149 lira fiyatı. Döküm fırın tepsisi, 25 santim boyutunda, 180 lira fiyatı. 12'li ahşap kapaklı kavanoz seti, toplam 220 lira fiyatı. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. Üçlü zigon sehpa ve orta sehpa takımı, toplam 520 lira fiyatı.
4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 110 lira. Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. 2 kapaklı ve 2 çekmeceli gardırop, 1599 lira. Raflı bez dolap, içerisinde 11 adet raf bulunmakta, 80 lira fiyatı. Kuptos çubuk blender, 2 yıl garantili, 345 lira fiyatı. Paşabahçe borcam yuvarlak tencere, kırmızı kapaklı, 145 lira. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. Bakarlı ayak havlusu, 50'ye 70 santim ölçülerinde, 30 lira. Yüzlü güveç tencere seti, toplam 449 lira fiyatı. 2 kapılı ve 2 çekmeceli elbise dolabı, 1560 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 800 lira fiyatı. Alüminyum tencere, 20 litre kapasiteli, 270 lira fiyatı. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 179 lira fiyatı. Lira. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlı, 110 lira fiyatı.